Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenüttekullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, İnşallah bugünkü sohbetimizde sizlere takva hususunu arz etmeye, aktarmaya çalışacağız. Cenab-ı Allah en güzel şekilde anlayan, anlaştırmaya çalışan ve yaşamaya çalışan kullarından eylesin bizleri. Çünkü bizim ibadetlerimizde dikkat etmemiz gereken, göz önünde bulundurmamız gereken hususlarından bir tanesi bu takva meselesidir ki şu anda toplumumuzda insanlarımızın, Müslümanların bu takvadan mahrum bir şekilde, uzak bir şekilde Müslümanlar olarak bir hayat yaşıyoruz maalesef. Dolayısıyla Cenab-ı Allah bizleri takva dairesine girebilen kullarından eylesin. Çünkü bizim kulluğumuzda eğer Allah katında bir değer ifade ediyor isek, bu bizim takvamızla yakından alakalıdır, ilişkilidir değerli kardeşlerim. Takva bir insanın korkması, çekinmesi, kaçınması gibi manalara geliyor. Takva bir insanın Allah'ın koruması altına girmesi, Allah'ın hudutlarını korumada titizlik göstermesi ve yine takva insanın ahiretine zarar verecek şeylere düşmemek için gayret göstermesi, çaba göstermesi, titiz davranması Yani bir insanın Allah'tan ulaştıracak amellere düşmemek için en ufak ince ayrıntıya da dikkat etmek suretiyle kendini koruması veyahut takva bir insanın nefsani, şehevi istek ve arzularına karşı güçlü bir irade ortaya koymak suretiyle Allah'ın hudutlarını koruması, korumaya gayret etmesi, azimet göstermesi diyebiliriz. Diğer bir ifadeyle Kur'an'da emredilen emir ve yasaklara karşı, onların korunmasına karşı güçlü bir irade ve titizlikle, ihlas ve samimiyetle bunların korunmasında çaba göstermesi, gayret etmesi, azimet göstermesidir diyebiliriz. Özellikle Hazreti Ömer Efendimiz'e takvanın ne manaya geldiği sorulunca Hazreti Ömer Efendimiz, sen hiç dikenli bir yolda veya dikenli bir tarlada yürüdün mü diye sorunca evet yürüdüm denmiş. O da peki ne yaptın? Dikenli bir yolda yürüyorum. Öyleyse o dikenlerin ayağıma batmaması için eteklerimi kaldırdım ve dikkatli bir şekilde yürümeye çalıştım. Yani o bana dokunmasın. Çünkü o bana dokunduğu zaman bana ne yapacaktır? Acı verecektir. İşte takva da nedir? İnsanın Allah'ın sevgi ve muhabbetinden uzaklaşmaması için ya da insanı cehenneme yaklaştıracak, cehennemden de uzaklaştıracak bir duruma düşürmemesi için kişinin ne yapması? Efendim kendini koruması, muhafaza etmesi ve Allah'ın efendim hudutlarını en ince ayrıntısına kadar titizlikle dikkat ederek muhafaza etmeye çalışması, o iradeyi, o gayreti ortaya koymasıdır değerli kardeşlerim. Tabi kitaplarımızda takva meselesini birçok mertebeye ayırmışlar. Yani sınıflandırmışlar. Bir bilgi olsun diye onu inşallah aktarmış olalım. Alimlerimiz diyorlar ki takvanın üç mertebesi vardır. Birincisi nedir? İnsanın tevhid inancını yani imanını koruma noktasında ne yapması? Titizlik göstermesi. Yani işte Allah'ın azabına düşmemek için imanını muhafaza etmesi. Yani Allah'ı inkar etmekten ve ona ortak koşmaktan sakınması.
Yani sadece Allah'ın Rab olduğunu, ilah olduğunu, melik olduğunu itikaden ne yapması? Kabul etmesi, bunu kabul etmesi ve bunun dışında buna ortak şirk koşmaması. Bu denmiştir birinci mertebeyi teşkil eder. İkinci mertebe ise bir kimse ki Allah'ın farzlarını yerine getiriyor ve aynı zamanda da Allah'ın büyük günahlarına da düşmüyor, o konuda kendini koruyor ve aynı zamanda da küçük günahlara da ısrar etmiyor. Küçük günahlarda da ne yapıyor? İsrar etmiyor. Üçüncü mertebesi ise bir insanın kalben ve amelen tamamıyla kendini Allah'a teslim etmesi, Allah'a bağlanması ve kalbi ve ameli, yani Allah'ı unutturacak ya da amellerine zarar verecek en ufak bir şeyden dahi uzak durmak suretiyle bu duygu ve düşünceyle dini yaşaması. Yani bir kimse hem helallere haramlara dikkat ediyor, hem farzları yerine getiriyor, hem de kalbinde Allah'tan başkasına yer vermiyor. Duygusunda, düşüncesinde, yaşantısında hep Allah var. Bu da yani bunun dışında hiçbir şeyi ne yapmıyor? Hayatına, ruh dünyasına yanaştırmıyor. Bu da takvanın üçüncü mertebesidir denmiştir değerli kardeşlerim. Öyleyse buradan Allah alem şunu anlıyoruz. Bir insan takva dairesine girmesi için öncelikle Allah'a şirk koşmaması, iman etmesi, ondan sonra da Allah'ın farz kıldığı o farzları yerine getirmesidir. Eğer bunları bir insan yerine getirmişse o zaman takva dairesine girmiş demektir. Sonra ne olacaktır? Mertebe mertebe yükselmeye başlayacaktır diyebiliriz. Ama bir insan düşünün ki ben Allah'a iman ettim diyor ama farzları yerine getirmiyor. Öyleyse biz buna takva sahibidir diyemeyiz. Takva sahibidir diyemeyiz. Çünkü bir insanın takva dairesine girebilmesi için öncelikle Allah'a şirk koşmaması ve ne yapması? Farzları yerine getirmesi gerekiyor değerli kardeşlerim.
Cenab-ı Allah Hucurat Suresinin 13. ayetinde takva sahiplerinin Allah katında en iyilerimiz olduğunu haber veriyor. Hepimiz Allah'ın sevgisini istiyoruz. Öyle değil mi? Yani bizi yoktan var eden Rabbimizin sevgisi bizim için her şeyden önemli. Öyleyse bakın Cenab-ı Allah en çok kimi seviyor? Burada açıkça bize ifade ediyor. Nedir o? Ya eyyühen nas inna halaknakum min zekeri ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile lite'arafu inne ekremekum indallahi etkakum. Yani Allah katında kerim olanınız, en sevimli olanınız, en değerli olanınız Allah'tan ittika edeniniz, yani Allah'tan korkanınızdır. Allah'a saygılı olanınızdır. Allah'tan uzaklaştıracak amellerden kendilerini koruyanınızdır. İnnallah alimun habir. Yani Allah her şeyi bilir. Her şeyden haberdardır. Kimin takvalı olduğunu, kimin takvalı olmadığını, kimin ihlaslı, kiminin ihlassız olduğunu Allah'tan hakkıyla bilir. Öyleyse bir insan takvalı olmak için ne yapması lazım? Rabbi ile barışık olması gerekiyor değerli kardeşlerim. Özellikle takvalı bir kimseyi tanıtırken bakınız Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl söylüyor takvalı olan bir insanı. Diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Eyyün nasi efdal. İnsanların hangilerinin iyi olduğunu haber vereyim mi? Yani bu ayet-i cellede ne dedik? Cenab-ı Allah ne dedi? Sizin aranızda en iyileriniz takvalı olanlarınızdır. Burada da Peygamber Efendimiz hadiste diyor ki sizin insanların en iyileri hangileridir diyeyim mi? Onlar da söyle ya Resulallah. Peygamber Efendimiz de buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem kullu mahmumil kalp sadukil lisan. Yani kalbi mahmum, dili doğru sözlü olan herkes. Tabi sahabe diyor ki fekalu dediler, ne dediler? Sadakul lisani na'rifu. Yani ya Resulallah biz doğru sözlüğü olanı anladık, kavradık. Onun ne demek olduğunu biliyoruz. Fema mahmumul kalp. Yani mahmumul kalp ne demek? Biz bunu anlayamadık. Ya Resulallah bunu bize izah eder misin? Bunu bize açar mısın? Bunun üzerine Peygamber Efendimiz diyor ki Huve takiyyun nakiyyü la isme fih ve la bagye ve la gille ve la hasede. Mahmumun kalp, Allah'tan korkan tertemiz kalp ki onun içerisinde günah yok. Evet. Dolayısıyla mahmumul kalp tertemiz bir kalp. İçerisinde hiçbir günah yok. Selim bir kalp. Allah'a karşı samimi, dürüst ve yine o kalbin içerisinde günah olmadığı gibi zulüm de yok. Hem kendi nefsine zulmetmiyor hem de başkalarına zulmetmiyor. Bu konuda dikkat ediyor. Çünkü biliyor Allah'a hesap verecek, titizlik gösteriyor. Ve yine kin nefret de yok. Kin nefret de yok. Ve yine haset de yok. O kalbin içerisinde haset de yok değerli kardeşlerim. Öyleyse böyle bir kalp insanı mesut bahtiyar eder. Allah katında sevimli ve cennet varislerinden eder değerli kardeşlerim. Böyle bir kalp ve düşünceyle dine sarılma, insanı dini daha doğru anlama, daha güzel yaşamayı sağlar değerli kardeşlerim. Yine bakınız Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Ya eyyühellezine amenu in tettekullaha yec'al lekum furkanan ve yukaffir ankum seyyiatukum ve yaghfir lekum vallahu zul fadlil azim. Ey iman edenler, eğer Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız o size iyi kötüden ayırt edecek bir anlayış verir ve sizin kötülüklerinizi örter, sizi bağışlar buyuruyor. Evet, gayet açık değerli kardeşlerim. Bir insan eğer hakkıyla korkarsa, kalbi temiz, ihlası sağlam, amelleri temiz olursa Cenab-ı Allah onu Furkan sahibi kılıyor. Yani iyiyi kötüden ayırma, doğruyu yanlıştan ayırma. Diğer bir ifadeyle Allah ona dinde istikamet veriyor. Diğer bir ifadeyle Cenab-ı Allah ona doğru bir anlayış, doğru bir idrak nasip ediyor. Öyle olunca da o kimse Rabbinden daha çok ittika ediyor. Yani ondan daha çok korkuyor ve onun sevgisini kazanmaya daha çok gayret ediyor değerli kardeşlerim.
Ve yine Cenab-ı Allah Fatiha suresinden sonra gelen o ayeti cellede ne diyor? Özellikle muttaki olan, yani korkan kimseleri ifade ederken Cenab-ı Allah, yani eğer Allah'tan korkarsanız Allah size ne yapar? İyiyi kötüden ayırt etme anlayışı verir. Şeyde de Fatiha suresinden sonra gelen Bakara suresinde de Cenab-ı Allah Allah'tan korkan kişilerin ancak ve ancak Kur'an-ı Kerim'i anlayabilecek, idrak edebilecek, yaşayabilecek olanların olduğunu söylüyor. Yani Allah'tan korkmayan, ben bana yeterim diyen, bu konuda samimi olmayan insanlar Kur'an'dan bir şey anlayamazlar. Yani Kur'an'dan fazla nasipler olmaz. Dolayısıyla öncelikle bir insan eğer Allah'a iman ettim diyorsa sonra da ne olması lazım? Bunda samimi olarak takva dairesine girmesi lazım. Takva dairesine girenlerin de kimler olduğunu hemen Bakara suresinin akabinde Cenab-ı Allah ne diyor? اَلَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Yani o takva sahipleri ki ne yaparlar? Efendim gayba inanırlar. Öyle ya, biz Allah'ı görmüyoruz ama bunda ona inanıyoruz, ona iman ediyoruz. İman ettiğimizden sonra da ne yapıyoruz? Hemen itaate geçiyoruz. Namazımızı kılıyoruz. Değil mi? Ve Allah'ın verdiği nimetlere şükrediyoruz. Ve bütün nebilere, bütün kitaplara iman ediyoruz. Ve yapacağımız iyiliklerin ve kötülüklerin hesabı sorulacağı ahiret gününde şüphe etmiyoruz. Bunu hayatımızla ortaya koymak suretiyle tasdik ediyoruz. Bunda yakin sahibiyiz. İşte takva sahipleri böyle. Muttaki olabilmek için Allah'ın farzlarını yerine getirmek ve gayba iman etmek ve Allah'a da şükretmeyi gerektiriyor değerli kardeşlerim. Yoksa bir insanın efendim takvalı olduğu söylenemez. Eğer bunları yapmıyorsa ve yine Kur'an'dan da nasip alamaz. Doğruyu yanlış etme noktasında ya da Kur'an'ın gereklerini hakkıyla yerine getirmesi noktasında değerli kardeşlerim.
Yine İbn-i Mace'de geçen bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Ben bir ayet biliyorum. Eğer insanların hepsi onu tutsalar bu onlara kifayet eder. O da şu: وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Yani ve kim Allah'tan korkarsa, takva dairesine girerse, yani Allah'ın koymuş olduğu öncelikle o farz ibadetleri korursa, muhafaza ederse, Cenab-ı Allah o kimseye bir çıkış yolu ihsan eder. Dini daha kolay yaşama noktasında, Allah'a yakınlaşma noktasında ya da karşı karşıya kaldığı problemler noktasında Cenab-ı Allah o insana ne yapar? Çıkış yolu gösterir. Ama bizim takva dairesine girmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Eğer takva dairesine girmezsek o zaman Cenab-ı Allah da bize yardım etmez, bize merhamet etmez, bizi değil sevmek, bilakis sevgisinden uzaklaştırır değerli kardeşlerim. Yine Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki bir gün Peygamber Efendimizin terkisindeydim, orada bulunuyordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ki, yavrucuğum sana bazı kaideler öğreteyim dedi. Ve şöyle buyurdu. Allah'ın buyruklarını gözet ki, yani Allah'tan kork ki, Allah da seni görüp gözetsin. Allah da seni korusun. İşte o ayette olduğu gibi bir insan Allah'tan korkarsa helal dairesi içinde yaşamaya gayret eder, Allah'a itaat ederse Allah ona çıkış yolu ihsan eder. Allah'ın rızasını her işte, her aşında, her eyleminde, her fiilinde önde tut ki Allah'ı da yanında bulasın, önünde bulasın. Öyleyse değerli kardeşlerim, Allah'a iman ediyorsak takva dairesine girmek suretiyle Allah'ın himayesi altına girecek, Allah'ın yardımına mazhar olacağız demektir değerli kardeşlerim. Ve yine Peygamber Efendimiz başka bir hadisi şeriflerinde İttakillâhe haythumâ kunt buyuruyor. Yani nerede olursan ol Allah'tan koru, Allah'tan kork. Her mekanda, her ortamda, her zaman Allah'tan kork buyuruyor. Bu bizim için açık, net emirdir değerli kardeşlerim.
Özellikle tabi bu mesele yine uzuyor değerli kardeşlerim. Ben kısa keseyim inşallah. Şu hususu da arz edeyim. Ondan sonra bırakmış olayım. Peygamber Efendimiz'den yine bir hadisi şerif bu. Özellikle takvalı olmamıza engel olan iki husus var. Estağfurullah. Bunu inşallah arz etmiş olayım. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ma yudhilun nasel cenne. Ma yudhilun nasel cenne. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en ziyade neyin insanlara cennete soktuğunu sordular. Yani Peygamber Efendimiz'e demişler ki an ekferi ma yudhilun nasel cenne. Yani insanların ekseriyetini, çoğunluğunu cehenneme düşüren şey nedir? Bunu Peygamber Efendimiz'e sormuş. Estağfurullah, cennete, cehenneme diyorum, özür dilerim. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanları cennete en çok neyin sordular? Neyin koyduğunu, yani cennete koyduğunu sordular. Peygamber Efendimiz de takvallah, Allah'tan korkmak ve husnul hulk, yani ahlak, güzel ahlak. Yani bir insan Allah'tan korktuğu nispette, Allah'ın hudutlarını koruduğu nispette Allah'a yakınlaşır, cennete yakınlaşır ve aynı zamanda da ahlakı güzel olandır. Zaten Peygamber Efendimiz ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem? O cennette sizin bana en yakın olanlarınız ahlakı güzel olanlarınızdır diyor, değil mi? Dolayısıyla ne güzel. Yani Cenab-ı Allah bizi ahlak sahibi olanlardan eylesin inşallah. Ve yine devam ediyor. Yine Peygamber Efendimiz'e ve su ile soruldu Peygamber Efendimiz'e an ekferi ma yuhlikun nasan nar. Yani insanları ma yudhilun nasan nar, insanları ateşe koyan şeyin ekseriyeti nedir? Yani ne insanları daha çok ateşe iter? Diğer bir ifadeyle insanı takva dairesinden uzaklaştırır.
Peygamber Efendimiz fekal dedi, Peygamber ne dedi? El femu vel ferc, yani ağzımız, yani konuşmamız, sözlerimiz, bir de ferç, yani şehevi duygularımız. Demek ki insan konuştuğunun esiri olduğundan dolayı nedir değerli kardeşlerim? Konuşmalarına dikkat etmek zorunda. Hele de dine ait özellikle bazı şeyleri bilmeden, belli bilgiye dayanmadan insan söylediği zaman onu düzeltmesi zor oluyor. Veyahut da işte herhangi bir şekilde gelen bir haberi veya daha değişik bir şeyi söylediği zaman onun esiri oluyor. Esiri olunca da kendini kurtarabilmesi zor oluyor. Yani günahtan, hatadan dönmesi zor oluyor. Öyleyse konuşmalarımızı ne yapmamız lazım? Önceden düşünmemiz lazım. Hemen çarçabuk konuşmamamız lazım. Tefekkür ederek, geleceği düşünerek ve konuşmalarımızla kendimize ve başkalarına zarar verip vermeyeceğine dikkat ederek konuşmamız lazım. Ve aynı zamanda da işte şehevi duygularımıza dikkat etmemiz lazım. Bunlara dikkat etmezsek o zaman kesinlikle takva dairesine giremeyiz ya da gerekli olan takvayı ortaya koyamayız değerli kardeşlerim. Şunu da söyleyelim, şu son bir hadisi şerif. Diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu hadis uzun, ben sadece kısa bir bölümünü söylüyorum. Şurası muhakkak ki haramlar apaçık bellidir. Helaller de apaçık bellidir. Bu iki arasında yani haram mı helal mı olmayan şüpheli olanlar vardır. İnsanlar birçoğu bunu bilmezler. Bu durumda kim şüpheli şeylerden kaçınırsa dinini, ırzını, şerefini korumuş, muhafaza etmiş olur. Öyleyse değerli kardeşlerim, biz takva dairesini koruyabilmemiz için de özellikle bize şüphe uyandıran şeylerden de uzak durmak bizim selametimiz için en doğru, isabetli karar olacaktır. Ama öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Nedir o?
Takva dairesine girmemiz için Allah'ın farzlarını, Allah imandan sonra Allah'ın farzlarını yerine getirmemiz lazım değerli kardeşlerim. O açık farzları yerine getirmiyorsak biz takva dairesine girmişiktir diyemiyoruz değerli kardeşlerim. Cenab-ı Allah bizi takva sahibi, istikamet sahibi, sevdiği kullarından eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.